Saatlerimiz iki on yediyi gösterirken hepinize iyi geceler diliyoruz sevgili seyirciler. Türkiye Denizcilik İşletmeleri İstanbul Şehir Hatları ile Çanakkale Boğazı ve İzmir Körfezi hattı yolcu ve araç taşıma ücretlerine yüzde yirmi beş ile yüzde elli arasında değişen oranlarda zam yaptı. Bugünden itibaren geçerli olacak yeni düzenlemeye göre Karaköy Haydarpaşa Kadıköy, Üsküdar Kabataş, Eminönü Kadıköy, Sirkeci Boğaziçi, Beşiktaş Üsküdar, Eminönü Üsküdar, Sirkeci Harem, Eminönü Bostancı, Beşiktaş Kadıköy, Haliç hattı ile Çanakkale Boğazı'nda yolcu taşıma ücretleri üç bin beş yüz liradan beş bin liraya çıkartıldı. İzmir Körfez hattı yolcu taşıma ücretleri de iki bin beş yüz liradan üç bin beş yüz liraya yükseltildi. Bu arada Sirkeci Adalar ve Yalova Adalar hattı gidiş dönüş ücretiyle Sirkeci Kabataş, Yalova Çınarcık hattı ücretleri otuz bin liraya yükseltildi. Kartal Yalova arası on sekiz bin lira, Bostancı Çınarcık hattı da yirmi beş bin lira olarak belirlendi. Araba vapuru hatlarında araç taşıma ücretleri de yüzde yirmi ile yirmi sekiz oranında zam gördü. Sırpların Bosna'da giriştiği saldırılara uluslararası tepkiler artıyor. İspanya Bosna Hersek'i tanıma kararı alırken Fransa ile Almanya'nın yayınladığı ortak bildiride Bosna'daki katliamın tek sorumlusu Sırpların yönetimindeki ordudur denildi. Fransa ve Almanya iki gün süren görüşmelerden sonra Bosna'ya insani yardımın önemli ölçüde artırılmasını kararlaştırdılar.
Toll from the offensive is the worst they've seen in weeks.
Sırplar bugün de Saraybosna'yı şiddetli bombardımana tuttular.
The battles have caused the U N to suspend all flights into Sarajevo.
İki gün süren çatışmalarda ölenlerin sayısı kırk biri, yaralananların sayısı ise yüz on sekizi buldu.
What would be needed to enforce the air exclusion zone would be a U N resolution, similar to the one which was used to back up the no-fly zone over southern Iraq.
Başkent Saraybosna'nın havaalanı çevresindeki çatışmalar sebebiyle Birleşmiş Milletler'in yardım uçuşları durduruldu.
There are already some American planes in the area which could be used to fly over Bosnia.
Bosna Hersek'te görev yapan Birleşmiş Milletler Barış Gücü Komutanı General Philip Morillon'u taşıyan uçağın isabet alması da tepki yarattı.
But some U N members fear that even that could expose the troops on the ground to retaliatory action by the Serbs, and that since the Serbs aren't actually using their planes to bomb Bosnia, only to carry troops, it would increase the
Uçak güçlükle Zagreb'e inebildi. Sırplar dün Bosna'nın kuzeybatısındaki Bihaç kentine de saldırdılar. Saldırıda helikopterler de kullanıldı. İstanbul'da yüz otuz bir milyar beş yüz milyon lira değerinde elli bin adet sahte Alman marka ele geçirildi. Olayla ilgili olarak altı kişi gözaltına alındı.
Bir istihbaratı değerlendiren mali şube ekipleri sahte Alman markı bastıklarından şüphelendikleri Mahmut İzgi ve Bülent Günay adlı kişileri Laleli'de yakaladılar. Sanıkların ilk sorgulamaları sonucu İstanbul Küçük Ayasofya Kuleiçi sokaktaki Mehmet Çeliksiz'e ait reklam ajansında yapılan aramada sahte markların filmleri ele geçirildi.
Daha sonra operasyonu genişleten dedektifler Tophane'de Özgür adlı matbaaya düzenledikleri baskında renk ayrımı devam eden beş yüzlük kupürler halinde elli bin adet sahte Alman markını ele geçirdi. Bu arada sahte Alman marklarının yanında sahte faturalar, vize pulları, vergi levhaları, hisse senetleri ve Hollanda polisine ait mühürler ele geçirildi. İstanbul'da göreve geldiğinden bu yana düşük ayarlı altın, hileli akaryakıt, tefecilik gibi birçok operasyona imza atan Mali Şube Müdürü Salih Güngör, sahte Alman markı operasyonuyla ilgili soruşturmanın çok yönlü devam ettiğini ve Türkiye'de ilk kez bu kadar yüksek miktarda sahte döviz ele geçirdiklerini belirtti.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush, Somali'ye asker gönderilmesi talimatı verdi.
Who are starving.
Somali'ye gönderilecek yiyecek yardımlarının yerine ulaşmasını sağlamak amacıyla başlatılan operasyona ilk etapta
U N troops will protect relief shipments from looting by Somali warlords and bandits.
Words, it will be a balancing act of getting humanitarian aid moving as fast as possible while at the same time minimizing the potential conflict with armed Somali gangs.
İngiltere, Belçika ve Pakistan'ın da katılacağı haber verildi. Somali'ye kaç asker gönderileceği konusunda Başkan Bush kesin bir açıklamada bulunmazken asker sayısının yirmi beş bini aşacağı tahmin ediliyor.
Though the Pentagon is not ruling out a much another ten thousand Army troops from the tenth M E Strike Force headed by the U S S Tripoli.
Amerikan halkını bu operasyonun uzun sürmeyeceği yolunda ikna etmeye çalışan Başkan Bush, bu operasyon belirsiz bir süre devam etmeyecek.
It awaits orders off the coast of Mogadishu, the Somali from the fifteenth Expeditionary Force, who would spearhead the operation.
Gerçekten gerekli olandan bir gün bile uzun sürmeyecek dedi. Birleşmiş Milletler'in kararıyla yapılacak operasyona çok sayıda ülkenin katılacağını söyleyen Başkan Bush, Somali halkı için Amerika harekete geçmeli şeklinde konuştu.
Operating under the U N banner, will be charged with making sure emergency food shipments get to millions of starving civilians in Somalia.
Aylardır süren Sırp saldırıları sonucu yüz binlerce kişinin yaşamını yitirdiği, yaralandığı, salgın hastalık tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı Bosna Hersek'te özellikle çocukların yaşamı tehlikede. Din, dil ve ırk ayrımı yapmayan Darülaceze, Bosna Hersekli çocuklara da kucak açtı.
Çocuklar bizim geleceğimiz, bu dünyanın geleceği. Ancak dünyanın çeşitli bölgelerinde süren çatışmalardan en çok etkilenenler de onlar. Çocuklar bizim çocuklarımız. Dini, dili, ırkı, cinsiyeti her ne olursa olsun. Bosna Hersek'te aylardır süren vahşetin kuşkusuz en çaresiz kurbanları da bu minik vücutlar. Dünyanın sessiz kaldığı vahşeti sona erdirmek amacıyla çabalar sürerken, bu ülkedeki çocukların geleceğini güvence altına almak için de girişimler yapılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Darülaceze Kurumu bu ülkedeki çocuklara da güvenli, sıcak bir yuva oldu. Savaştan etkilenen ve anneleri kayıp olan Eddie ile Edwin adlı iki kardeş, geçtiğimiz günlerde babaları ve Bosna Hersekli yetkililer tarafından geçici olarak Darülaceze'ye emanet edildi. Bir buçuk yaşındaki Eddie ile yedi aylık kardeşi Edwin'e kucak açan Darülaceze yönetimi önümüzdeki günlerde elli miniyi daha ağırlamaya hazırlanıyor.
Efendim biz aslında Saraybosna'dan e, elli küçük yavru, sıfır altı yaş grubu yavru getirip annesiz babasız Türkiye'de himaye altına almayı düşünüyorduk. E, ama Saraybosna'daki havaalanı kapatıldı biliyorsunuz son bu uçak, e, Birleşmiş Milletler uçağına yapılan saldırı nedeniyle.
E, açılır açılmaz Türk uçakları oraya yardım malzemesi götürecek. Undu, şekerdi vesaireydi. Onları götürürken biz de gideceğiz. O aynı uçaklarla elli tane yavruyu alıp inşallah döneceğiz. Niyetimiz bu efendim.
İspanya'nın La Coruna limanının açıklarında yanarak ikiye bölünen Yunan bandıralı tankerden sızan petrolün büyük bir çevre felaketine yol açmasından korkuluyor. İspanya'nın kuzeyindeki balıkçı kenti La Coruna yoğun bir duman bulutuyla örtülü.
Watch this video for just a moment or so more.
seksen bin ton ham petrol taşıyan tankerden şu ana kadar on beş bin ton petrol sızdığı tahmin ediliyor.
A potential pollution disaster in the making here with eighty thousand tons of crude oil
Dün şiddetli fırtınaya yakalandıktan sonra sürüklenen tankerde meydana gelen peş peşe patlamalardan sonra çıkan yangın dün sabah söndürüldü. Patlamalar ve yangından sonra ikiye bölünen tankerin petrol tanklarının bulunduğu bölüm battı. La Coruna limanını tehdit eden yangın tehlikesinin ortadan kalkmasından sonra yetkililer sızan petrolün sahillere ve doğal yaşama vereceği zararı önleyebilmek için olağanüstü çaba sarf ediyorlar.
spilling huge amounts of oil.
Devlet Bakanı Tansu Çiller, aylık enflasyon rakamının geçen yıla oranla düşük olduğunu belirtti. Çiller, hükümetin beş yüzüncü gününde enflasyonun yüzde elliye düşeceğini belirtti.
Ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Tansu Çiller konuşmacı olarak katıldığı Doğru Yol Partisi Kadın Komisyonları tarafından düzenlenen toplantıya girerken gazetecilerin enflasyonla ilgili sorularını yanıtladı.
Daha girer girmez hanımların yanına geliyoruz. Yine mi enflasyon? Evet. Evet, bu tersine değil mi? Bugün çok güzel Evet, e, enflasyon rakamlarımız gördüğünüz gibi geçen senenin aynı ayının altında çıktı bu ay. E, üç buçuktur e, bizim e, bu ayki e, toptan eşya fiyatlarındaki yükselme. Bu geçen senenin aynı ayına nazaran daha düşüktür. Aynı zamanda da e, bildiğiniz gibi yine e, tüketici fiyatlarımız da geçen sene beş nokta iki idi. Bu yıl dört nokta dokuz. Şimdi bunlar asıl önemli değil. Önemli olan bu yıl kitlerdeki zamların ertelenmemesine rağmen bu yere gelmiş olmamız. Geçen sene bu rakamları yakın olarak alıyorduk ama kitlerin zamları ertelenerek geliyordu. Biliyorsunuz Ocak ve Şubat'ta da çok büyük bir ayarlama yapmıştık bu nedenle. Bunun da içinde olarak altmışlar düzeyinde olacak bu yıl enflasyon Ocak gibi. Ancak Mart ayında çok büyük bir, bir kademedeki düşüş yaşayacak Türkiye ve ellilere düşecek enflasyon. Çünkü Ocak ve Şubat'taki fiyat ayarlamalarını gerimizde, geride bırakmış olacağız. Dolayısıyla önemli bir düşüşü Mart ayında e, Türkiye'de kamuoyu e, görmüş olacak.
Çiller yıl sonunda ve beş yüz gün sonunda enflasyon oranı ne olur şeklindeki soruya da şu yanıtı verdi.
yüzde elliler olacak, yüzde elliler olacak. Düşük düzeyde yüzde elli olması ihtimali kuvvetli.
Sağlık Bakanı Yıldırım Aktuna, üç saat süren bir basın toplantısında sağlık reformunu ve gelecek yıl için yapılmasını planladığı işleri anlattı. Sağlık Bakanı multivizyonlu toplantıda bin dokuz yüz doksan üç ilkbaharında genel sağlık sigortası uygulamasına geçileceğini belirtti. Önce pilot bölgelerden başlayacak uygulamanın daha sonra yaygınlaştırılacağını belirten bakan, Yeşil Kart uygulamasında ayakta tedavinin de ücretsiz yapılmasının sağlandığını söyledi.
Sağlık Bakanı Türkiye'de artık ilaç geliştirilebileceğini, bunun için yönetmelik hazırlandığını, ilaç adaylarının laboratuvarlarda denemelerden geçtikten sonra ilaç sayılarak piyasaya çıkarılabileceğini söyledi. Ankara Büyükşehir Belediyesi EGO Genel Müdürlüğü'nün ellinci kuruluş yıldönümü bir şölenle kutlandı.